İSMO Üsküdar temsilcimiz Sayın Fatma Ölmez'i davet ediyorum kürsüye.
Sevgili Şube Başkanımız her şeyi açıkladı, anlattı. Bana söyleyecek bir şey kalmadı galiba. Ben sadece öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz ve uzun süredir aramızda göremediğimiz meslektaşlarımız burada. Böyle güzel bir şey. Önce herhalde vergi dairesi müdürümüze teşekkür etmek gerekiyor. Hepimizi bir araya topladık sayesinde. Arkadaşlar, dernek şubemiz gerçekten çok güzel aktiviteler yapıyor. Biz de İSMO ailesi ve Üsküdar temsilciliği olarak mesleğimizi ve meslektaşımızı yüceltecek her türlü güzellikleri de kendilerine destek oluyoruz. Aynı şeyi tabii dairemizden de bekliyoruz. Uygulamalarda yaşanan <clears throat> sorunların eksikliklerinin giderilmesi, uygulama birliği sağlanması, meslektaşlarımız <clears throat> mali müşavirler olarak geldikleri zaman daireye orada bir takım sıkıntılar yaşıyorlar. Özellikle memur arkadaşlardan kaynaklanan ufak tefek veya bilgi eksikliğinden. Bu tabii bizim meslektaşlarımızda da var bu bilgi eksikliği, onun da farkındayız. Daha böyle ılımlı yaklaşmalarını diliyoruz, istiyoruz kendilerinden. Yani bu konuda da bizlere önce olursanız seviniriz. Orada en azından gerçekten bizim bu mesleğimizin bir kariyeri var, bir saygınlığı var. O saygınlığı oradaki arkadaşlardan da bekliyoruz. Ben bunu özellikle burada söylemek istedim. Bütün arkadaşlarımıza dursun. İçerideki konuşmamızda Sayın Müdürüme iletebilirdim ama herkes bilsin. Ben böyle düşünüyorum. Bazen ufak tefek sürtüşmeler yaşıyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili bizlere de dönüş yapıyorlar. Hem temsilciliğimize hem dernek şubemize. Bunların giderilmesini diliyoruz. Çok başarılı bir sunum olacağını gönülden inanıyorum. Şube Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyemiz çok güzel çalışmalar yapıyor. Bu arada Mahmut Şahin arkadaşımızı tekrar kutluyoruz. Dernek Genel Merkezi'ndeki yeni görevinde hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ediyorum.